Yaşama hiç direnmemek bir inayet, kolaylık ve hafiflik hali içinde bulunmaktır. Bu hal artık şeylerin, işlerin belli bir şekilde olmasına, iyi ya da kötü olmasına bağlı olmaz. Bu neredeyse paradokslu bir şey gibi görünür. Bununla birlikte siz forma içsel bağlılıktan kurtulduğunuzda yaşamınızın genel koşulları, dışsal formlar büyük ölçüde düzelme eğilimi gösterir. Mutlu olmak için ihtiyaç duyduğunuzu düşündüğünüz şeyler, insanlar ya da koşullar şimdi size mücadelesiz, çabasız bir biçimde gelirler ve siz sürdükleri sürece onların tadını çıkarmakta, onları takdir etmekte özgür olursunuz. Tüm bu şeyler geçicidir. Devreler gelip geçecektir. Ama bağımlılıktan kurtulduğunuzda artık onları kaybetmekten de korkmazsınız. O zaman yaşam kolayca akar. Herhangi bir ikincil kaynaktan alınan mutluluk asla çok derin değildir. O varlık sevincinin direnmeme haline girdiğinizde içinizde bulduğunuz güçlü huzurun solgun bir yansımasıdır sadece. Varlık sizi zihnin zıt kutuplarının ötesine götürür ve forma bağımlılıktan kurtarır. Çevrenizde her şey çöküp dağılsa bile siz hala derin bir iç huzuru hissedersiniz. Siz mutlu olmayabilirsiniz ama huzur içinde olursunuz.